Günaydın. Hemen makyaj yapmak istiyorum çünkü çok cansız duruyor suratım. Bütün makyaj malzemelerim ve fırçalarım burada. Sapanca'ya gidiyoruz. Evet. Böyle bir bayram tatiline gidiyoruz ve size götürüyorum bu sefer. <clears throat> Arda çiğ köfte almaya gitti. Yolda acıkırım diye. O gelmeden hemen makyajın e, maskara kısmını bitirmem lazım. Çünkü hareket halinde çok riskli olacak bu benim için. Sonra kalan kısımları yaparım. Hep sordukları bir şey var ya, böyle tek bir makyaj malzemesi seçsen o ne olurdu diye. Benim gerçekten maskara. Birazdan şimdi şunu da süreyim, nedenini göstereceğim size. Biraz heyecanlıyım. Mutluyum çünkü hava çok güzel bu arada. Bu güzel güneşli havada bu kadar ters ışıkta olduğum için bir tık üzgünüm ama hava gerçekten inanılmaz iyi. Şimdi.
Müzik açabilir miyim?
Mm-mm. Gerçi makyaj yaparken şey yapmayacağım. Selam ver.
Hey.
Burada durur mu peki biz giderken?
Çünkü elimdekiler kalmadı düş. Önemi yok. Seni istiyorum yanımda, bunun belli bir sebebi yok. Belki ama kokun hala, ama kokun hala burnumda. Benim kaderim alnımda, arılar benim sorgumda. Unuturum onu, sevgi bildi kimlere sorarım. Bir an bulamam derdime çare.
Ben bir şey demedim.
Evet.
Gözlerim kan kan. Olursun anca sıçtım bok. Açtık engelleri kıskıvrak. Size nazardan bir kez sustum yok.
Belaları bütün bu yaşlar Gözlerim ay uğruna birinin ciğer. Elden ele tuzaktayım.
Evet. Kocam arabadan indi ve eline şöyle bir şey aldı, bakın. Arabayı yıkıyor. <laughs> Dünyanın en komik şeyi. O kadar uykum geldi ki. Dikkate bak. Ne bu diye? Yıkadın mı?
Kadın. Gerizekalı bebe. Hmm.
<laughs> Geldik. Girişimizi yapalım. Size otel turu çekeceğim zaten. Göstereceğim hepsini.
Bakın şimdi size şu bahçeyi göstereceğim ve asla sorgulamayacaksınız neden buraya gelindiğini. Kafa dinleme oteli. Sonunda doğru ışık alan bir yer buldum. Yemeklerimiz geldi şimdi. Benimki kremalı mantarlı, onunki. <laughs> Konuş.
Pizza işte. Yanlışlıkla mı yedi acaba? Evde yaptı. Yiyor mu? Vallahi hayırdır.
Hı hı. Ay dövecek yine onları. Bak bak. <gasps> Isır.
Çekiyor mu?
<laughs> Aptal ya. <laughs> Şey gibi. Böyle akıl hastanelerin bahçesinde izne çıkıyor ya deliler. <laughs> Bura onun gibi duruyor bak uzaktan. <laughs> Ne sıfır mimik. Şimdi odaya geldik. Biraz uyuyacağız, dinleneceğiz. Muhtemelen videonun bunun önceki kısmı sıfır replik, sıfır diyalogda geçiyor. Gerçekten. Ee, ama çözeceğim bu işi burada. Merak etmeyin. Ee, bu kadar. Biraz uyuyalım. Sonra bir de oranın keyfini. Bak perdeyle bile ne güzel görünüyor. Dur bakayım. Bir de orayı akşam görürüz. Belki ben sizden şey istedim. İstemiştim. Ee, ilk buluşma anıları kötü ve iyi böyle. Anılarınızı sormuştum. Onları yorumlarız Arda ile birlikte.
Bakalım. Onu belki yolda da çekebiliriz. Ayrı bir video da yapabilirim. Eğer böyle kısa olursa bu video yazık olmasın diye bu videoyu da ekleyebilirim. Vlogda gerçekten kötüyüz ya. Gerçekten kötüyüz yani. Ee, ya da ben dışarıda belki de e, konuşmaya gerildiğim için de böyle oluyor olabilir. Şu an mesela konuşuyorum ama <clears throat> boş konuşuyorum sonuçta. Öyle. Bir şeyler açacağız. Netflix var. Buna sevindim. Bir şeyler açıp uyuyacağız. Evet, günaydın. Ee, uyuduk. Aslında uyumadık. Yalandan böyle kendimizi uykumuzu aldığımıza ikna ettik bir şekilde uzanıp sonra da çıktık. Saat şu an bakayım. dokuz. Yeni bir konseptimiz var. Hazır mısın?
Evet.
Ben TikTok'ta konu belirletiyorum takipçilerime. Sonra onu tartışıyorum kendi kendime. Şimdi seninle tartışacağız. Bu seferki konu ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Erkek.
Kötü ya da iyi ilk buluşma anıları hepsi genelde hesap ödemeyle ilgili olduğu için konuyu seçtim. E bazıları şey yapıyormuş mesela bölüşelim diyormuş hesabı.
Abi ilk buluşmada bence erkek ödemeli. Diğerlerini de bilmiyorum da.
Şöyle olabilir. Kız teklif etmeli bence. Direkt böyle hesap beklememeli. Sanki göreviymiş gibi. Ama yine de evet erkek ödeyebilir ilk buluşmada.
İlk buluşmada ödeyebilir, sonra. Sonraki günler paylaşılabilir veya kız ısmarlayabilir.
Ama şu da olabilir.
Bir şey olabilir yani.
Ee, mesela yeri eğer kız seçiyorsa kız da ödeyebilir. Çünkü belki erkek onu kendi bütçesine göre bir yere götürecekti. Ama kız dedi ki şu mekanda buluşalım.
Evet. Parası yetmeyebilir.
O yüzden ilk buluşmada kızlar mekan belirlememeli değil mi? Belki fakir, bilmiyorum. Instagram'dan tanışıyorsun, tamam mı? Sana orada konuşurken diyor ki boyum bir yetmiş, buluşuyorsun boyu bir elli çıkıyor.
bir elli.
Ne yaparsın? Yani önemsenmeyecek bir şey mi yoksa
Aşkım bir yetmişte bir elli sence önemsenmiyor mu? yirmi santim falan.
tam bir altmış çıkıyor. Santime göre mi değişecek? Boyunu yalan söylemiş sana. Evet, olmuş. Size etki. Demek ki hiç görüşmeyeceğinizi düşünmüş. Çok saçma bir şey bu.
Ama hiç aklıma gelmeden hiç görüşmeyeceğim.
İlk buluşmaya arkadaşıyla gelmiş.
Aa.
Kötü mü?
Aşırı saçma. Ne alaka?
Yani bunu erkek yapınca hakikaten çok saçma olur bu arada ama kız yapınca belki güvenmediği için birini getirmiş olabilir ama zaten biraz kalabalık bir yerde buluşursun ilk buluşmada diye düşünüyorum.
Abi zaten aynen şey ara sokaklara mı gidiyor?
Yani evet, o yüzden saçma.
Kimsenin olmadığı.
Haber vermeden getiriyorsan özellikle. Hani yan masaya koyabilirsin arkadaşlarını, izlesinler, yorum yapsın. <laughs> Ama doğru, aynı bir anda gelmek olmaz.
Bak bu kızın ilk first date'i kıza buluşmada eski sevgilisinin fotoğrafını göstermiş. Bak bu da benim eski sevgilim.
Erkek mi göstermiş?
Hı hı.
Hmm. Bak işte ben böyle kızlarla çıktım falan filan demeye mi
Ne kadar garip bakış açısı. <laughs> Mesela ben böyle düşünmem.
Ama mesela orada sol gibi çıkıyor. Halbuki bu sağ kolum. Ters çekiyor.
Ama buradan duyar mı bize?
Ya.
Duyuyor musun? <laughs> Duymayabilir. Çünkü
İyi. Ne yapıyor millet orada ya?
şey içiyorlar.
Beleş mi?
Bu arada buraya gelecekseniz turistik olarak bir gezi değil de yani bir yer görmek için değil, tamamen böyle tamamen ama dinlenmek için geleceksiniz. Diyeceksiniz ki gideyim böyle huzur bulayım, kafamı dağıtayım, oturayım tek başıma.
Ciddi.
Sessiz sessiz. <laughs> Cips yemeyeyim. Hayır yani böyle mental sağlık toparlamak için çok uygun bir yer. Bana gerçekten böyle şeyi anımsatıyor. Böyle bir akıl hastanesi gibi ama <laughs> şey, şey olarak herkesin böyle iyileşip çıktığı bir yer gibi gerçekten çok huzurlu.
Abi otel aklı.
Sabah size burayı detaylı çekeceğim. Giriş falan da çekmedik herhalde. O kadar yarım yamalak bir video ki zaten. Günaydın. Şimdi uyandık, hazırlandık. Kahvaltıya gidiyoruz. Saat on bir. Mont alacağız mı?
Yok gerek yok.
Serin gibi ben alıyorum. Bakın. Dur sizi şuraya bir koyayım. Burada da hava güzel ya. Ay saçımın rengine bakın. Burada olup burada bir nefes almanız lazım. Şimdi şuraya koyacağım. Hiç böyle boydan bizi görebileceğiniz bir yer yok. Şimdi çıkacağız. Yağmur yağıyormuş. Şimdi şov kısmını bitirdiysek size falımı göstereceğim. Daha kapatmadım ama bakın burada bir şeyler var. Bence şu bir tilki kafasını atmış. Buradaki boynu bükük kuşa bakıyor. Siz melek kafasına benziyor.
Geldiğimizden beri burada hiç böyle oturup bir keyif yapamamıştım. Bu da benim burada böyle. Sonunda oturdum. Çok bilmiyorum kuş seslerini falan duyuyor musunuz da gerçekten çok rahatlatıcı. Hoşuma gidiyor burada olmak. Biraz böyle vlog çekmeye artık adapte olmam lazım. Çünkü biraz aslında şundan da kaynaklı. Şimdi Arda alışık olmadığı için kameraya, kamerayı ben açtığım zaman konuşmuyor. O konuşmadığı zaman ben böyle kendi kendime konuşmam gerekip böyle konu yaratmak istiyormuşum gibi bir hisse kapılıyorum. Ve bu sefer ben de konu bulamıyorum. Yani ne yapacağımı şaşırıyorum ve böyle takılıyorum. Dışarıda da bu kamerayı elime aldığım zaman ister istemez insanlar baktığı için bu da beni geriyor. O yüzden de konuşamıyorum ve böyle kalıyor. Yoksa ben bak tekken mesela böyle tek bir yerde duruyorken konuşabiliyorum. Ama işte vlogda bir böyle bir akmıyor. Ama bunu <clears throat> halledeceğiz herhalde. Yani umarım hallederiz. <laughs> Çünkü vlog çekmek istiyorum. Bu ara TikTok'a videolar çekiyorum eğer bilmiyorsanız. Orada böyle bir konu seçiyoruz. Dün biraz Arda'yla da konuşmuştuk, o kısmı atar mıyım, editler miyiz bilmiyorum ama öyle yani. Bugün bakalım birkaç yer buldum görülmesi gereken. Bazıları çok yakında. Bazıları çok uzakta. Uzaktakilere gitmeyiz. Sonuçta bu bir dinlenme tatiliydi. Ama böyle yakındakilere bakarız diye düşünüyorum. Buradan gidiyoruz, tamam mı? Montumu orada bıraktım. Montumu alacağız mecburen. Nerede? Orada. Bak. Durun. Kaşınıyorum. Nereye gitti? Hah, orada. Bakın. Şu.
Şimdi sizi buraya koyacağım. Buradan görünmüyor. Ya da şey. Zor, tehlikeli anları atlattığımıza göre ne diyordum acaba?
Şimdi biraz kameranın şarjını doldurayım. Çünkü birazdan belki böyle, belki üstümüzü değiştirip çıkarız. Sonra yine sizinleyiz.
Otelden çıktık şimdi. Turistik gezi yapacağız biraz. Yakında iki yer bulduk. <laughs> Turistik gezi.
Ana kelime oraya bak.
Oraları geç dizeceğiz. Birisi, adını yanlış söylemeyeyim. Ne köprüsüydü? Bu da yazmıyor. Justinianos Köprüsü. Bu Bizans İmparatoruymuş ve o zaman yapılmış köprü. Fotoğrafta bayağı büyük görünüyordu. İnşallah böyle çok küçük bir şey değildir. İlk ona gidiyoruz. Sonra bir de burada Göl Park varmış. Yürüyüş falan yapılabilecek. Oraya bakacağız. Öyle. Otelde durmayalım dedik. Gidiyoruz bakalım biz şuraya. Bunlar da mı sert plastik?
Her yer sert plastik ya.
Her yer sert plastik.
Oh, ah, elim biraz sıkıştı.
Tamam, kırma. Burada. Burada ayna yok. Hmm, hmm, çok saçma.
Boş bir araba, boş paket, boş bir araba.
Burada var mı?
Hiçbir şey yok bunda.
Bunda da mı yok ayna?
Yok.
Burada da yok.
Burada zaten aynı olmuyor.
Burada ayna var. Turistik gezimizde de Arap birine denk geldik.
Şaşırdın mı?
Şaşırmadım tabii. Türk, Türk'ten çok. Bakın durun bari göstereyim, o kadar geldik buraya kadar dedim ve yine girdik şurada. Şurası. Ama nehir nerede? Nehir bitmiş. Ee, oraya bir bakıp belki bir yürüyüş falan yaparız. Kameranın şarjı bitecek ama. Sizi götüremeyeceğim yani.
Kapat. Şimdi kapat sen.
Götürürsem de telefonla devam ederiz. Gidiyoruz. Şimdi bakın ormanyaya geldik. Burayı ben ilk gördüğümde uzak olarak görmüştüm. Yanlış hesapladık sanıyorum. Burada telefonla devam edeceğiz. Ama baksana çok kötü çekmiyor. Değil mi? Bak göç yolunda düşen leylekler içinmiş.
Burası bir rehabilitasyon merkezi.
Bakın burada ne var?
Bir tane bunny.
Beni çok da kuyruğunu gördüm. Beyaz kuyruğunu var. Bakın burada engelli kuşlar barınağı var. Burada da akbabalar var. Tiplere bakın. Hiç akbaba görmemiştim bu kadar yakından. Çok çirkin. Neden böyle saçları? <laughs>
Ne?
Çok küçük ama ya.
Ne?
Şaka mı? Şuna bakın. Oha, çok muntazam çizgileri falan. Çok güzel. Ne ki bu? Mandarin ördeği. Aşırı güzeller. Şurada bir şey bağırıyor. Horoz mu? <laughs> İsveç tavuğu. Hayır, ispenç tavuğu.
Açalım.
Ah, gelme. <laughs>
Çok tatlı.
Aa, bak şeydeler. Bak bekliyorlar. Burada bir deli var. Bakın.
<laughs> Şaka mı? Çok güzel ya. Burada bir maymun var. Bir şeyler yiyor. Ah, meyve yiyor.
Armut yiyor.
Bu da mı hasta peki, yoksa bunları kapatmışlar mı?
Hepsi hepsi. Hı. Oha, bir tane daha açtı o.
<laughs> Çok güzel.
Tam, tam bize dönük işte, daha ne istiyor? Çok iyi ya.
<laughs> Sen bana şaka mı?
Öğrenelim.
Kabuğunu yemiyor bak.
Ben de kabuğunu yemiyorum lan.
<laughs> Sen maymun.
Beslemeyin diyor değil mi hala?
Evet. Bak.
Maymun.
Bak nasıl yiyor.
Köpek gibi bir şey.
Tanrı.
Yine bizim orası köpek.
Hı hı. Elini sürme ama, tamam mı?
Ayaklarına bak.
Vay. Ne güzelmiş.
Aa, şurada.
Çok ilginç bir hayvan.
Bayağı uyurlar.
Bize nasıl bakar? Hiç ilgisini çekmiyoruz değil mi?
Değil mi? Altın.
Aa, şunun güzelliğine bak. Kıvrımlı.
Malum adamı atana.
Kız gibi gerçekten. Burası da yaban hayatı destekleme yeriymiş.
Şimdi
Geyik, karaca falan varmış. Aa, gördüm. Bayağı açık bir yer. Öyle kapalı bir yerde değiller. Yemek molası verdik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada böyle bir yazı var. Ormanın sesi diyor girişte. Bakın burada. Bakayım buraya bunu dayasam. Son yer. Burası da botanik yolmuş. Ha, bak yaprakların tipleri. Tanırız belki.
hmm,
Nasıl bir şey böcek görürüm, çok öğrenirim.
büyüteç lan bu. Büyüteç. Oraya mürka su koysalarmış daha iyi.
Kaç puan veriyorsun buraya?
on üzerinden on üzerinden sekiz buçuk.
Niye?
Niye sekiz buçuk az puan var.
Nereden kırdın söyle.
İlla ki daha iyi bir yer vardır. Ama daha deminki şey
<laughs> Erkek mantığı herhalde.
neydi o? Serdivan Park mıydı?
Evet.
Orada on üzerinden on.
Nasıl ya? Bura nasıl sekiz buçuk o zaman?
Orada göl var.
Ee?
Orada çok güzeldi. Ben oraya bayıldım ya.
Yalan söylüyor.
Serdivan Park'la işbirliği yap- yapıyor olabilir.
Burası da burası burası da güzel canım. Ücretsiz ayrıca.
Evet, burası ücretsiz bu arada.
Otoparka para veriyorsun, giriyorsun ha.
Çok güzel, çok büyük ve gelip bir sürü şey görebiliyorsunuz. Ben beğendim bayağı.
Hayvan var ya. Ay yoruldum.
Şimdi otele gidip biraz dinleneceğiz. Duş falan alacağız. Sonra yine bizlesiniz. Kamerayı da şarj ederim. Bu telefondan kurtuluruz. Bu saatinde görmüş oldum buranın. Şimdi biz çıkıyoruz. Bu saati de ayrı bir güzelmiş. Şuraya bakın. Bugün dışarıda yiyeceğiz çünkü bu çocuğun canı lahmacun çekti. Bu öncesi. Buna bakın şimdi araba makyajı hızlıca. Yaptım makyajımı ve sıfır ışıkla yaptım ama şu güzelliğine bakın makyajımın. Bundan sonra karanlıkta makyaj yapacağım. Sadece kontürüm çok az olmuş çünkü görmüyordum. Ama diğer her şey. Bura bayağı bildiğiniz kocaman bir A V M. Her şey var gibi. Starbucks falan var. Inditex yok yine ama Inditex.
Burcu köye gelmiş gibi davranıyor.
<laughs> Merdivenleri şey gibi.
Kızılay A V M.
Kızılay A V M gibi ama orası gibi böyle sıkışık ve dar değil.
Kızılay A V M'den çok çok daha iyi ya bura.
Bayağı büyük bu arada. Parı da var. <laughs> Çok ama sinema da var. Yemek yedik çıktık. Lahmacun bulduk bu arada. Güzel miydi? Puanla. on üzerinden
on üzerinden dört.
kötüymüş demek. Ben de tavada tavuk diye çakma böyle sayrem gibi bir şey yedim. Ben de on üzerinden dört vereyim ben de hadi.
Beğenmek için.
Kırılmasınlar <laughs> diye. Arabaya döndük. Şimdi o parka gidiyoruz değil mi?
Ne o parkın adı ne?
İşte bilmiyorum, yanında dur. Dönüş yolunda değilse gitmemize gerek yok. Yol üstündeyse dururuz.
Bilmiyorum ben onu.
Sen oteli yap.
Ay.
Bu Yandex bizi bir yola soktu. Şimdi bu, bu telefonun ışığı bu arada.
Allah bin belasını versin o Yandex'in ya. Oğlum.
Bir tane bile ışık yok ya. Işık yok yolda. Direk var, ışık direkler ama yok. Bakın şimdi navigasyon. Normalde gitmemiz gereken yol şu. Kocaman bir ana yol var. Herkesin kullandığı, trafik olmayan bir yol. Yanı ne belli bile değil. Acaba aşağısı yüksek mi? Bir şey var mı?
Neyse gölümüzü gördük, biraz rahatladım. Biraz önce böyle bir yerde öleceğiz diye bekliyordum ama ölmeden çıktık yolda. Bir de o kadar dar ki yol ve o kadar dönemeçli ki.
Abi yandaki sen de prim alıyor diyeceğim de yani.
Karşıdan gelecek arabayı da görmüyorsun yani.
Öyle boktan bir yol ki.
Ben mesela süremem orada.
Ya mal gibi gidiyor ya. Nereye şimdi? Düz.
Düz devam. O parkı gezmeyelim diye belki de oldu her şey, bilmiyorum. Parkın önünden geçmedik çünkü.
Geçemedik ki.
Gerçekten şey oldu. Siz yine ışığa denk geldiniz. Böyle korku filmlerinde oluyor ya başlangıç yolu. Sessiz, sakin, kimse yok.
Arabanın lastiği patla inersin aşağı.
Evet. Ya da bir geyik ezersin. Sonra yukarıdan sana ok atarlar. O yoldu.
Bir tane adam gelecek.
Köy tarafına saparsın. Dersin ki şurada geceyi geçirelim ama o gece geçmez. Bakın bu taraf göl. Bu nasıl göl ya kocaman? Polis arabası mı var? Ha, şurada şey var.
Evet.
Otelin yan kısmında şey varmış şu an. Düğün varmış. Otopark da çok dolu. Düğün olan yerde şey bildiğiniz ama iftar çadırı. Odaya geldik. Tek parça gelebildik. Yandex bizi öyle bir yola soktu ki. Gerçekten.
Texas katliamındaki yol.
Evet. Böyle girersin filmin başında gider bir aile, dersin ki niye bu yoldan gidiyorsun kardeşim, hiç aklın yok mu senin dersin ya, o yoldan geldik gerçekten. Her an böyle dedim ki herhalde birazdan böyle önümüzü kesecek ya da bir geyiğe falan çarpacağız, bir şey olacak dedim, kesin öldük burada ama ölmedik. Geldik. Şimdi geri çıkacağız. Bahçeye çay falan içeceğiz, kahve içeceğiz. Bir şeyler yaparız herhalde yani, bilmiyorum. Bugün son günümüz. Yarın dönüyoruz. Dönüşte de bizimle olursunuz. Sonra artık editleyip atmak kalacak geriye. Bu otellerin yastıkları nasıl bu kadar rahat oluyor bilmiyorum. O kadar da boş bir yastık ki bak şimdi. Bu kadar. Yani içinin yarısı boş. Bu da öyle ama yumuşacıklar. Makyajımı güzel yapmışım bu arada. Bugün biraz serin bura ama güzel, böyle çok tatlı bir serinliği var. Burayı beğendim ya. Dönünce Ankara'ya e, köy muamelesi yapacağım. Çünkü bayağı her şey varmış. Her yerde. Bir sokaktan geldik. Normal sokaktan. Sokakta her şey var. Poligondan tutun. Böyle oyun salonu, sanal gerçeklik salonu, restoran, her şey vardı.
<laughs> Ne yapacağız? Baksana buranın ışığı çok güzel. Ama iki tane var. O da ateşin yanında. Bir tek bu eksik burada. Yoksa her şey çok tamam. <clears throat> Bank olduğu için böyle konforlu bir oturum olmuyor çok. Mesela şu yatak çok rahat. Günaydın. Bugün dönüyoruz. Artık üçüncü günümüz ve Ankara yoluna çıktık. Üzgünüz.
Üzgünüm.
Güzeldi ama. Güzel zaman geçirdik. Şimdi dönüyoruz. Sizi sabitlemenin yolunu buldum. Biraz geç de olsa artık böyle sabit gidebileceğiz. Kaç saat sonra Ankara'dayız?
İki buçuk. İki buçuk, iki kırk beş.
İki buçukta Ankara'dayız. Saat şu an bir. Döndüğümüz için bugün böyle sade ve hüzünlü bir makyaj yaptım.